Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Rabbimize kainatın zerreleri sayısınca hamdü senalar olsun. Efendimiz Muhammed Mustafa'ya, onun aline, ashabına, etbaına ve bütün ümmetine kainat dolusu salat ve selam olsun. Değerli kardeşlerim, bu sohbetimizde elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar, Rabbimizin lütfetmiş olduğu ilim nispetinde İslam ve barış konusunda konuşmaya çalışacağız. Değerli kardeşlerim, bana İslam'ı tek kelimeyle anlat deseniz, derim ki İslam barış dinidir. İslam'ın bütün hükümleri barışı temin etmek için konulmuş kanunlardır. Değerli kardeşlerim, barış ilahi bir çağrıdır. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Bakara Suresi 208. ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Ey iman şerefiyle müşerref olan kullarım! Hep beraber topluca, bütünüyle barış dini olan İslam'a girin, barışa girin. Sakın şeytanın adımlarına uymayın. Muhakkak ki şeytan sizin için apaçık bir düşmandır. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Enfal Suresi 1. ayeti kerimesinde ise şöyle buyuruyor. Allah'a son derece saygılı olun ve birbirinizin arasını bulun, birbirinizi barıştırın. Eğer inanıyorsanız Allah'a ve onun elçisi Muhammed Mustafa'ya itaat ediniz. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Nisa Suresi 128. ayeti kerimesinde ve sulhu hayır, barış, sulh her zaman hayırlıdır buyuruyor. Değerli kardeşlerim, Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem mümini ve Müslümanı şöyle tarif ediyor. El müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. Müslüman elinden ve dilinden diğer Müslümanların selamette olduğu kimsedir. Müslüman eliyle ve diliyle diğer Müslümanlara zarar vermeyen, sosyal barışı muhafaza eden insandır.
Mümin ise insanların canlarına ve mallarına karşı kendilerini emniyette hissettikleri güvenilir insandır. O da sosyal barışı muhafaza eden, barışı bozan hareketlerden kaçınan kişidir. Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanın Müslümana 3 günden fazla küsülü durmasını yasaklıyor ve bunun helal olmayacağını haber veriyor. Küs duran iki Müslümandan en hayırlısının önce selam vermeye başlayan olduğunu Efendimiz Muhammed Mustafa bizlere haber veriyor. Yine Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir Müslüman, Müslüman kardeşine karşı bir sene küstürürse onun kanını dökmüş gibi günaha girer buyuruyor. Değerli kardeşlerim, sohbetimizi Efendimiz Muhammed Mustafa'nın iki hadisiyle bitirmek istiyorum. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ya eyyühen nas, ey insanlar, efşüs selam, selamı yayınız, aranızda barışı yayınız ve et'imut ta'am, yemek yediriniz, aç insanları doyurunuz ve silul erham, akrabalarla ilişkileri devam ettiriniz, akrabalarla barışık yaşayınız, onlarla küs durmayınız, onlarla maddi manevi yardımlaşınız. Ve insanlar uykudayken siz kalkıp namaz kılınız, teheccüd kılınız ki Rabbinizin cennetine giresiniz. Eğer Rabbinizin cennetine girmek istiyorsanız bunları yapınız diyor Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadisinde buyuruyor ki, nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki siz İslam'ın tamamına inanmadıkça mümin olamazsınız. Birbirinizi sevmedikçe de, birbirinizle kardeşçe, dostça yaşamadıkça da gerçek manada mümin olamazsınız. Size birbirinizi sevmeye vesile olacak şeyi söyleyeyim mi?
Buyur ya Resulallah. Efşüs selame beynekum. Aranızda selamı yayınız. Barış içerisinde yaşayınız. Bir Müslümana, bir insana selam vermek demek, ben Müslümanım, benden sana zarar gelmez, bana güvenebilirsin demektir. Rabbimiz Celle Celaluhu bu manada güvenilir bir insan olmayı, barışı muhafaza eden bir insan olmayı, barışı bozacak her türlü hareketten kaçınmayı, her türlü teröristlikten, fesatçılıktan kaçınmayı bütün ümmeti Muhammed'e nasip ve müyesser kılsın. Gününüz, ömrünüz mübarek ve bereketli olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.